Bitcoin'i otuz iki bin dolar üzerinde gördüğümüz mükemmel bir sonbahar gününden herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünenler var, biliyoruz. Oo Samet kardeşim, hoş geldin ya. Kaç gündür yoksun ortalarda, video çekmiyorsun. Tabii piyasa canlandı, yeşillikler oldu. Hemen dedim video çekeyim, çıkayım ortaya konuşayım. Böyle düşünüyor olabilirsiniz. Düşünen arkadaşlar var. Öyle mi peki? Öyle değil güzel kalpli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki kriptoda böyle çok ekstrem bir durum olmadığı sürece e, biz burada video çekmiyoruz. Ne yapıyorduk? Telegram'da, Twitter'da e, paylaşımlar yapıyorduk. Bakın orada e, bazı kripto paraları e, bahsettim, gösterdim. E, olabilecek senaryoları anlattım. otuz iki bin doları geçebilecek mi? E, burası bizim için önemli nokta vesaire vesaire gibi e, Telegram'dan ve Twitter'dan paylaşımlar yapıyorum arkadaşlar. Her zaman burada video çekemiyorum. Bir de ayrıca e, biraz hastayım arkadaşlar. Boğazlarım çok kötü. Bu e, sonbahar artık iklim değişiklikleri, e, genel bir salgın da olabilir. Yani kötüyüm, boğazım kötü. E, bitki çayı içiyorum, ilaçlar kullanıyorum. Ondan dolayı da bir on gündür kendime gelemiyordum. Daha yeni yeni toparladım. E, video aralarında da böyle e, mikrofonu kapatıp öksüre falan bilirim. Yani öksürebilirim. O yüzden e, ses falan kesintisi de olabilir. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten zor konuşuyorum. Ama çok canlıyız. Piyasa çok iyi. Her şey mükemmel olduğu için bugün bu konuşmaları yapmam lazım. Bu videoları e, çekmem gerekiyor güzel kalpli arkadaşlar. Şimdi neler oldu, neler olacak? E, neden? Arkadaşlar şimdi e, tamam, genel olarak piyasada bir artış oldu. E, Bitcoin için çok önemli bir nokta vardı. otuz iki bin dolar bölgesi. Neden yani? Neden otuz iki bin dolar hocam? Burası neden önemliydi? Defalarca neden vurguladık? E, burayı geçerse e, nasıl bir bizi senaryo bekliyor? Bunu soracağız arkadaşlar. Bunu anlatacağız. Şimdi bakın, e, hepimiz zaten grafiklerden az çok anlıyoruz. Şimdi destek, dirençtir vesairedir, bunları çok bahsetmeye gerek yok. Ama Bitcoin için arkadaşlar otuz iki bin dolar gerçekten kilit bir bölgeydi. Yani ortalama buradan bir bakış yaptığımızda haftalık grafik bu arkadaşlar. Bir buçuk yıldır, yani bir buçuk yıldan daha fazla, neredeyse iki yıllık bir süreç var. Ve bu kadar süreçte e, bu Bitcoin otuz iki bin doları geçemiyordu. Defalarca kez bakın otuz iki bin dolardan dönüşünü yapıyor. Geliyor burada haftalarca arkadaşlar, bakın kaç ay boyunca yatayda gidiyor. Gelip otuz iki bin dolara çarpıyor. Yine geri çekilme. Birkaç aylık bir gidişattan sonra yine otuz iki bin dolara çarpıp yine geri çekiliyordu. Böyle böyle üç kere arkadaşlar bu otuz iki bin doları test etmişti ve bu bölgeyi kıramıyordu. Sonrasında ne oldu en son senaryoda? Burada e, Bitcoin tekrardan geldi ve e, otuz iki bin bantlarına kadar dayandı. Osmanlı'nın e, Viyana kapılarına dayandığı gibi arkadaşlar üç ay sonra yine geldi otuz iki bin bantlarına kadar e, bir e, fiyatlanma gerçekleştirdi ve otuz iki bini kırdı. Tamam, güzel. Bu haftalık bir grafik arkadaşlar. Bizim e, bu hafta yani pazar gününe kadar biliyorsunuz kriptoda her şey olabiliyor abi. Her an her şey gerçekleşebiliyor. Yani pazar gününe kadar bu otuz iki bin doların üzerinde kalmamız gerekiyor. Bu olduğu zaman, yani bu gerçekleştiği zaman otuz iki binin üzerinde kalırsak arkadaşlar fiyat kademeli olarak önü boş olduğu için, yani çok fazla direnç olmadığı için bu bölgelerde, çünkü çok hızlı düşmüştü arkadaşlar. Tutunamadığı fiyatlardı. Fiyat direkt olarak gitmesi gerektiği noktalar otuz dört zaten şu anda. Diyelim ki geldi otuz ikiye kadar çekildi. Zaten genelde öyle oluyor. otuz iki bine kadar geri çekilme yaşar. Tamam, buradan gelir otuz iki bin lira geri çekilme yaşar. Sonra hızlı bir toparlanmayla Allah izin verirse arkadaşlar buradan e, otuz sekiz bin kademe olarak kırk iki bin, kırk altı bin bu şekilde bir senaryo bekliyoruz. Çünkü bakın şurada nasıl, yani bu sol tarafta, bakın çizimleri kaldıralım. Bu sol taraftaki bu hızlı düşüş nasıl gerçekleştiyse aynı şekilde aynı senaryoyu da burada bekliyoruz. Çok hızlı bir toparlanmayla elli bin lira atma potansiyeli var. Tabii ki bunun e, bazı arkadaşlar faktörleri var. Biliyorsunuz ki ne oldu? Bu E T F olayı vardı ya, duydunuz Bitcoin e, işte E T F olayı, şöyle bir e, fon seçilecek. Bitcoin'i normal borsalarda e, fon alır gibi, yani hisse alır gibi yatırım yapabileceğiz. Bununla ilgili açıklamalar gelmişti. Bu zaten piyasayı tetikledi. Yani bu olay olacağını öne sürenler, ol, e, öne sür-, süren haberler çıktıktan sonra Bitcoin'de bir e, hareketlenme oldu. Bir anda kendini otuz bin dolarlara kadar atmıştı. Sonra dediler ki bu haber yalan, böyle bir şey olmayacak vesaire gibi e, bir e, durum atıldı ortaya. Bitcoin fiyatı yine geri çekildi. Ama insanlar orada şunu gördü. Yani demek ki herkes hazırda bekliyor. En ufak bir hareketle hemen otuz bine kadar gittiyse bunun buraları e, bu e, artık Bitcoin'in zemini sağlam anlamına gelir ve devam ettiğini de görmüş olduk. Neyse şimdi boş verin bunları. E, bizim anlatmak istediğimiz Bitcoin ile ilgili bu. Bu hafta sonuna kadar arkadaşlar otuz dört, e, otuz iki bin doların üzerinde kalması lazım. Bu olduğu zaman otuz iki bin doların üstüne çıktığı zaman arkadaşlar ne olacak? Eee bu deminki bahsettiğimiz elli bin dolar senaryoları gerçekleşecek. Şimdi arkadaşlar bakın bu A X coin vardı biliyorsunuz. Bundan bahsettik. Şimdi tamam, bütün piyasa yükseldi. Bütün piyasa yükseldiği için e, bu tarz e, kazanç normal gelebilir. Ama ben mesela on dokuz ayın on dokuzunda bundan beş gün önce arkadaşlar A X N'in dört doların altına düşmeyeceğinden bahsettim. Fiyat burada e, dört dolardı. dört nokta on sentti arkadaşlar. iki yüz otuz altı bin liralık yatırımım vardı A X N'de. Bu normalde e, eklemeler yaptım. iki yüz otuz altı bin T L vardı. Ne oldu abi bu para? beş gün içinde bakın bugün tekrar paylaştım. beş gün içinde para iki yüz otuz altı bin lira olan para iki yüz yetmiş üç bin liraya geldi. Yani ortalama kırk bin liraya gibi bir kazanç elde ettik arkadaşlar beş günlük süreçte. Ama bu tabii ki piyasanın genel artışından dolayı olan bir şey. Yani diğer coinler de yükseldi. Ama olsun, güzel bir oran. Yani en azından bizi bir miktar motive etti arkadaşlar. Biraz cep açlığımız çıktı. Uzun süredir yani böyle kısa bir süreçte e, kırk bin lira elli bin lira gibi para kazanamıyorduk. Yani genel olarak piyasa kötü olduğu için ortalama bakın yüzde on yedilik yüzde on sekizlik bir artış olmuş. A X S Coin'de biliyorsunuz zaten ne işe yaradığını. Şimdi bunun kilit açılımı olacak. Ee, yeni e, A X S coin'ler piyasaya çıkacak. Bunları işte satacaklar vesaire gibi kötü haberler de yayıyorlar. E, sizin kendi tercihiniz arkadaşlar. A X S Infinity'nin e, projesini biliyorsunuz. Yurt dışında olan bir oyundu. E, bu oyunun e, coin'iydi arkadaşlar. Orada ödül dağıtım vesaire yapıyorlardı. Ben bu coin'den hala e, umutluyum arkadaşlar. Yani yüz altmış altı dolardan buralara kadar düşmüş. dört dolara kadar gelmiş. Oldu da buradan bir en kötü yani zaten yirmi dolara yirmi beş dolara gelse bizim iki yüz elli bin olsun bir milyon. Tamam abi yani bırakır gideriz artık farklı coinlere geçiş yaparız. Böyle bir umudumuz var. Belki de hayal arkadaşlar. Evet şimdi güzel takipçiler, yapmamız gereken şu. Tekrardan özetleyelim. Fazla konuştuk. Zaten sesimiz kötü çıkıyor. Çok sizin vaktinizi almayayım. Bitcoin'in otuz iki bin dolar üzerinde kalması lazım pazara kadar. Bu olduğu sürece sonraki adımları, sonraki aşamaları konuşacağız. Güzel bir altcoin sepeti hala elimde duruyor arkadaşlar. iki yıldır takip ettiğim ve e, sizinle paylaşacağım sağlam bir coin sepetimiz var. Henüz bir altcoin sepeti yapmadık biliyorsunuz. Bir buçuk yıldır, iki yıldır hiçbir şekilde altcoin önerisi yapmadım arkadaşlar. Piyasa kötü gittiği için. Ama elimde sağlam e, ekipmanlar, sağlam coinler var. Şimdi T V T ile ilgili de ufak bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın ben T, e, Trust Wallet'a da yatırım yaptım. Neden derseniz haftalık bantta arkadaşlar bakın şöyle Bollinger Bandımızı açarsak meşhur Bollinger Bandımız. Evet, Bollinger Bandını açtığımızda bakın arkadaşlar ortalama bu haftalık grafik ne kadar olmuş? E, ortalama iki yüz elli günlük bir süreç. Yani a, e, neredeyse yine e, sekiz dokuz aylık bir süreç arkadaşlar. sekiz dokuz aylık bu süreçte bu e, coin'imiz arkadaşlar maalesef maalesef bu orta bandı geçememiş. Yani orta Bollinger bandının e, üstüne bir türlü çıkamamış. Buraya e, çıktığını fark ettik. Orta bandı kırdığını fark ettik ve bu iki yüz elli günlük süreçten sonra bu orta bandı kırmasıyla ben yine buradan e, sıfır doksan dörtlerden bir miktar alım yapmıştım. Buradan tekrar ekleme yapacağım. Benim e, tahminim yani T V T için Bitcoin e, aynı bu şekilde ilerlerse T V T'nin de hızlı bir toparlanmayla bakın şu dönüşünü görüyorsunuz zaten. Aynı şekilde böyle çanak oluşturacak şekilde tekrardan iki dolarlara iki buçuk dolarlara gidebileceğini düşünüyorum. T V T'de zaten e, bizim meşhur coin'imiz Trust Wallet var arkadaşlar biliyorsunuz. Binance'ın kendi soğuk cüzdanı. Bu da soğuk cüzdan coin'i Binance'ın kendi ürünüdür arkadaşlar. Bu yüzden de buna da bir miktar daha yatırım yapmayı, eklemeyi düşünüyorum. Sizin de takip ettiğiniz bu şekilde benzer coin'ler varsa de paylaşın arkadaşlar. Ee, biz de burada para kazanmaya çalışıyoruz hep birlikte. Sizin tavsiyeleriniz, sizin yorumlarınız benim için önemli. Telegram'dan birçok arkadaşımız yazıyor mesela. Onların Mesajlarını, onların coinlerini de değerlendiriyorum. Buraya yorum yazıyorlar bu videoların altına. O coinleri de takip ediyorum. E, çok fazla parite var. Eskisi gibi değil arkadaşlar. Biliyorsunuz eskiden on tane on beş tane coin vardı. E, kendi aramızda biz bunları döndürüp kazanıyorduk. Ama şimdi her gün yeni proje, her gün yeni e, kripto paralar çıktığı için hepsini takip edemeyebiliyorum. Gözümden kaçan e, fırsatlar olabiliyor. Siz de beni e, bilgilendirin arkadaşlar. Yorum yazın e, videoya. Aynı şekilde mesaj da atabilirsiniz arkadaşlar. Onlara da bakalım, analiz edelim. Evet. Anlatacaklarım şu an için bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi e, hastaydım birazcık. Tam böyle verimli anlatamış, anlatamamış olabilirim. E, kusura bakmayın. Bir tane burada zencefil çayı yaptım. O çaydan içiyorum. Boğazımın biraz daha dinlenmesi için. Tam olarak kendimi toparladığımda güzel canlı yayınlar, videolar gelecek. Telegram'da dediğim gibi arkadaşlar. Bakın paylaşımlar var. Buraya gelin. Açıklama kısmında ee, var linkleri. En son şey yazmışım. Alçaklara kar yağıyormuş Bitcoin, üşümedim mi diye e, bir video, bir yazı yazmışız arkadaşlar. Burada paylaşımlarımız oluyor. E, geçen hatta kazı kazan <laughs> yapmıştım arkadaşlar. Diye yazmışım geldiğimiz finale bak diye. Kazı kazan yapmışız. Onu paylaştık. Artık oralara düştük yani. E, böyle bir durum. Daha çok size konuşmak istiyorum. Daha iyi şeyler paylaşacağım. Dediğim gibi A X ve T V T'yi şu an için takip edin arkadaşlar. Sonrasını konuşacağız. Sonrası için güzel projelerimiz var. E, tekrardan görüşmek üzere. Harikasınız. Harika kalmaya hep birlikte devam edelim arkadaşlar.